Ha? İşte karşında. Karesi Bey, sefere gideriz. Şimdi bize birlik olacaksın, destek olacaksın diyeceğim ama ne zaman karşımıza çıksan anca yolumuzdan döndürürsün.
Doğru bildin Osman. Buraya seni yolundan döndürmeye, Akhisar'a girme demeye geldim.
Destek olacaksın, birlik olacaksın. Bunları bıraktık. Bir de küffar iline yürüme dersin öyle mi? Oho! O mu senin Türklüğün ha?
Osman, benim Türklüğümü sual etmek sana mı düştü? Küffar için değil, devletimin menfaati için karşındayım. Sancar, gördün, Lukas'la anlaşma yaptık. Gayri kervanlarım Akhisar üstünden Bitinya'ya yürüyecek. Diyeceğim o ki, Akhisar benim ticaret kapımdır. Oraya kaldıracağın pusatı bana, devletime kalkmış sayarım. Eğer Akhisar'a yürürsen,
Ha. Ne yapar?
bak Türkmüş, erler soydaşımmış demem. Her cephede seninle savaşırım.
İşte meydan. İşte er. Hadi Karesi Bey. Ha? Hadi çık karşıma.
Ya Osman, bana hürmetsizlik cezasız kalmaz. Bilesin.
Evvela iş tuttuklarını bitireceğim. Sonra sıra sana da gelecek.
Öyle olsun Osman. Dediğin gibi olsun. Sana cihanı dar ettiğimde bu sözlerini hatırlatacağım. Yürü.
Gemiyi kim batırdı ha? Bulabildin mi? Sandıklara o taşları kim koydu? Ha Karesi Bey?
<laughs> Osman.
Osman ya.
Yürü.